Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazarat'ın ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazarat'ının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, her şey kendi ortamında yetişir. Muhabbet gülü de sevgi ortamında yetişir. Sevenlerin ve sevmesini bilenlerin meydana getirdiği muhabbet iklimi sevgi tohumlarına can verir ve böylece muhabbet gülleri birer ikişer gülümsemeye başlar. Zamanla orada bülbüller ötmeye, sevdalar çağıldamaya, bahçeler gülistan olmaya başlar. Üzüm üzüme bakarak kararır derler ya, işte bunun zıttı da doğrudur kardeşlerim. Zira içinin güzelliği dışına yansıyan insanların aydınlık simasına ve güzel hallerine baka baka insan onlardan güzellik alır, gerçek sevgiyi tanır. Böylece kimi nasıl seveceğini öğrenmiş olur. Derken o güzel insanlarla birlikte çevrilir. Nitekim İmam Malik Hazretlerinin bizlere anlattıkları da işin böyle olduğunu göstermektedir. İmam Malik Hazretlerini hepimiz biliriz. Hani şu Maliki mezhebinin meşhur imamı var ya ve Muvatta adlı ünlü hadis kitabının yazarı olan Malik bin Enes.
Malik bin Enes Hicretin doksan üçüncü yılında, yani Resulullah Efendimizin vefatından seksen üç yıl sonra dünyaya geldi. O devirde Medine'de Peygamber Aleyhisselam'ın ve ashabının hatıraları henüz bütün canlılığı ve güzelliğiyle ortadaydı kardeşlerim. İmam Malik de Medine'nin bu güzel havasını koklayarak büyüdü ve Medineli alimlerden ilim tahsil etti. Zaten onun babası, dedesi, büyük dedesi Resulullah'ın hadisleriyle meşgul olan alimlerdendi. Hadis sevgisini ve Resulullah muhabbetini önce onlardan öğrendi İmam Malik Hazretleri. Gün geldi, Resulullah muhabbeti İmam Malik'in gönlüne tamamen hakim oldu kardeşlerim. Öyle ki yanında Allah'ın Resulü'nden söz açılınca onun yüzünün rengi değişir. O uzun boylu zatın beli iki büklüm olurdu. Onun bu haline acıyan bazı arkadaşları artık bu kadarı da fazla demişlerdi. İmam Malik Hazretleri manalı bir şekilde onların yüzlerine birer birer baktıktan sonra benim gördüğüm insanları siz de görseydiniz bu halimi yadırgamazdınız demiş. Sonra da onlara beş hocasından bahsetmişti. Bu beş alimin beşi de ashab-ı kiramdan hadis rivayet etmiş. Onlar da Resulullah Efendimiz'i dinleyerek tıpkı İmam Malik gibi Medine'de büyümüşlerdi. İmam Malik ilk önce Hazreti Ayşe, Ebu Hureyre gibi büyük sahabilerden hadis öğrenen ünlü kıraat alimi Muhammed bin Münkedir'den bahsediyor. Ve diyor ki hocam İbnül Münkedir'e bir hadis sorduğumuzda o ağlamaya başlardı. O kadar çok ağlardı ki kendisine acırdık diyor. Böylece onun Resulullah'a duyduğu derin hürmet ve muhabbeti hadis rivayet ederken onun söylemediği bir sözü ona nispet etmemek için gösterilmesi gereken dikkati dile getirmiş oluyor muhterem kardeşlerim. Ardından e, Hazreti Hüseyin'in torunlarından Cafer bin e, Muhammed'den bahsediyor İmam Malik.
O şakadan hoşlanan, yüzünden tebessüm hiç eksik olmayan birisiydi. Ama yanında Resulullah Efendimiz'den söz edildiği zaman o şakacı adamın gittiğini, o mütebessim çehrenin tamamen değiştiğini, Peygamber Aleyhisselam'a duyduğu sevgi, hürmet ve hasretten dolayı güzel yüzünün sararıp solduğunu söylemiştir. Ayrıca İmam Malik Hazretleri hocası hakkında, hocamın yanına gittiğim zaman onu ya namaz kılarken veya Kur'an okurken bulurdum. Çok oruç tutardı. Ben onun abdestsiz hadis rivayet ettiğini hiç görmedim diyor kardeşlerim. Sonra da İmam Malik Hazretleri üçüncü olarak, yani üçüncü hocası olarak Zübeyir bin Avvam'ın torunu olan Medine'nin ünlü abidlerinden Amir bin Abdillah'ı anlatıyor. Ve diyor ki yanında Resul-i Ekrem'den bahsedildiği zaman o ağlamaya başlar. Gözlerinde bir damla yaş kalmayıncaya kadar ağlardı diyor. Daha sonra da yani dördüncü olarak hadis-i şerifleri ilk defa toplayıp bir araya getirme gayretiyle meşhur olan, ünlü olan İbn Şihab ez-Zühri'den bahsediyor. Ve onun hakkında da İbn Şihab'ın yanında Hazreti Peygamber'den söz açıldığı zaman e, o kadar değişirdi ki artık ne sen onu tanırdın ne de o seni tanırdı diyor. Son olarak da muhterem kardeşlerim, yani beşinci olarak da fakih ve muhaddis Safvan bin Süleym'i anlatıyor. Onun ibadete çok düşkün olduğunu söyler. Bu alimin yanında Resulullah'ın adı anıldığında ağlamaya başladığını, herkes oradan kalkıp gidene kadar gözyaşlarının akmaya devam ettiğini belirtir ve sözünü işte ben Resulullah muhabbetini ve ona saygıyı bu insanlardan öğrendim diye sözünü böyle bağlardı İmam Malik Hazretleri. İmam Malik Resulullah'ın bu yanık aşıklarını kendine e, örnek almıştı kardeşlerim. E, Peygamberler Sultanı'na olan derin saygısından dolayı Medine'de hep yaya dolaşır, e, hayvana binmezdi. Niye binmiyorsun e, diyenlere de Resulullah'ın kabrinin bulunduğu bir toprağı hayvan ayağıyla çiğnemek mi? Ben Allah'tan utanırım derdi.
Resulullah'ın mübarek vücuduyla şereflendirdiği Medine'yi çok ama çok severdi. Abbasi halifesi Mehdi, e, hilafetin baş şehri Bağdat'tan kalkıp Medine'ye geldiği zaman e, İmam Malik'le görüşmüş, e, onun ilmine hayran kalmıştı. Ona iki veya üç bin dinar gönderdikten sonra kendisine bir de dileğini iletmişti. O dileği de şuydu: Bağdat'a dönerken kendisine refakat etmesini istemişti. İmam Malik Hazretleri de halifenin bu isteğini Medineliler bilmiş olsalar Medine kendileri için daha hayırlıdır hadisini okuyarak reddetmişti muhterem kardeşlerim. İmam Malik Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın civarında bulunan kimselerin ona saygıda kusur etmemeleri gerektiğini hatırlatırdı. Peygamber aleyhisselam hayattayken ona nasıl davranmak gerekiyorsa vefatından sonra da aynı şekilde saygılı davranmak, ona hürmet etmek gerekir derdi. Ve Cenab-ı Hakk'ın müminlere sesinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi onunla da yüksek sesle konuşmayın diye emrettiğini söylerdi. Malumunuz Hucurat suresinde geçiyor bu ayeti kerime. Bu ayetin sadece ashab-ı kirama değil, kıyamete kadar gelecek olan bütün müminlere yönelik olduğunu ifade ederdi. Mescid-i Nebevi'de yüksek sesle konuşan ikinci Abbasi halifesi Mansur'a bu ayet ile benzeri ayetleri hatırlatmış ve onu uyarmıştı, ikaz etmişti muhterem kardeşlerim. Nitekim bir gün İmam Malik Hazretleri Mescid-i Nebevi'nin mihrabında e, talebelere ilim tedrisiyle meşgulken e, devrin halifesi Ebu Cafer Mansur e, mescide geldi. E, bazı sualler sordu. E, aralarında ilmi bir müzakere başladı. Ancak e, Ebu Cafer Mansur, yani halife, e, konuşmanın heyecanına kapılıp e, sesini biraz yükseltince İmam Malik Hazretleri, ey müminlerin emiri, burada sesini yükseltme. Zira Allah Teala bu hususta bir topluluğa edep öğreterek şöyle buyurmuştur. Sesinizi Nebi'nin sesinin üstüne yükseltmeyin buyurmuştur diye onu ikaz etti, uyardı.
İmam Malik Resulullah'ın hadislerine çok büyük değer verirdi. Yanındakilerle sohbet ederken onların arasında adeta kaybolup giden o mütevazi adam hadis-i şeriflerden söz açılınca değişiverir, tanınmayan biri olup çıkardı kardeşlerim. Kendisinden ayaktayken, yürürken hadis soranlara asla cevap vermez. Hadislerin Peygamber-i Zişan'ın sözleri olduğunu hatırlatır. Onları öğrenirken ve öğretirken saygılı davranmayı tavsiye ederdi. Hadis öğrenmek için gittiği hocalarının meclisinde oturacak yer bulamazsa hadisleri ayakta dinlemeyi uygun görmez, gerisin geri tekrar geri döner giderdi. İmam Malik'i belki de güzel insan yapan bir özelliği de hayatında bir kere olsun ahlaksız ve edepsiz biriyle aynı mecliste oturmamasıydı. Hanbeli mezhebinin ünlü imamı Ahmet bin Hanbel, İmam Malik'in bu faziletini takdirle anar ve kötü insanlarla arkadaşlık etmenin ilmin nurunu kararttığını söylerdi. Zaten Resulullah Efendimiz de herkes kiminle oturup kalktığına dikkat etsin buyururken aslında bu gerçeğe işaret etmiş. Karanın yanına varma, kara bulaşır demek istemişti muhterem kardeşlerim. İmam Malik Hazretlerinin gönlünde Resulullah muhabbetini çiçeklendiren vesilenin sevgi ve muhabbet ortamı olduğunu görmüş olduk kardeşlerim. Tabi burada Resul-i Ekrem Efendimizin anlattığı bir kıssayı, yüz kişiyi öldüren adamın nasıl kurtulduğunu hatırlamanın da tam zamanıdır muhterem kardeşlerim. Hani günahlardan dolayı tövbe etmeye karar veren ama bunun mümkün olup olmadığını araştıran o eli kanlı katile bir Allah dostu şöyle demişti. Tövben kabul olur ama sen yaşadığın o kötü çevreyi değiştirmeli ve falan yerdeki iyi insanlarla birlikte yaşamalısın. O da öyle yapmaya karar verince Allah'ın rızasını kazanmıştı. İyi insan olabilmek için iyilerle bir arada yaşamak gerektiği gibi gerçek sevgiyi bulmak, Resulullah muhabbetiyle dolmak, kısacası iyi bir insan olmak için de iyilerin arasında bulunmak ve onları kendine örnek almak şarttır kardeşlerim. Nitekim Cenab-ı Hak ve kûnû mâ sadıkîn buyuruyor. Sadıklarla beraber olun buyuruyor. Kur'an-ı Kerim bizim güneşimizdir.
En tepede o vardır. E, dinin esasını o teşkil eder. O olmadan İslamiyet'ten söz e, edilemez kardeşlerim. Çünkü e, Kur'an Allah'ın kitabıdır. Bize dünyayı, dünyaya niçin geldiğimizi, Allah'ın bizden neler beklediğini, daha sonraki hayatımızı başlıca yönleriyle o öğretir. Yani Kur'an öğretir bize. O güneşin altında da ışığını yine ondan alarak gönül dünyamızı aydınlatan hadis-i şerifler vardır. Hadislerin görevi Kur'an'ı açıklayıp tefsir etmek ve o güneşin gölgede bıraktığı bazı hususlara açıklık getirmektir. Güneşin ve ayın altında ise onları omuzlarında taşıyan yıldızlar, yani Allah'ın kitabını, peygamberin sözlerini ve yaşayış tarzını bizlere aktaran e, ashab-ı kiram efendilerimiz vardır. Onların sayısı yüz binden fazla olmakla beraber Kur'an'ı ve hadisleri daha sonraki nesillere aktarma görevini üstlenenlerin sayısı ise e, bin civarındadır. Hepimizin bildiği gibi son peygamberden önceki Allah elçileri sadece kendi kavimlerine gönderilmişlerdi. Son peygamber ise hem kendi devrinde yaşayanlara hem de kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlara gönderilmişti. İşte bu sebeple onun durumu daha öncekilerden çok farklıydı. Son peygamberin getirdiği dini ondan öğrenip daha sonraki nesillere aktaracak kimselerin, yani ashab-ı kiramın Allah'ın en bahtiyar kulları olduğunu söylemek bir gerçeğin ifadesidir. Bu kutlu neslin Kur'an-ı Kerim'i bize sapasağlam getirdiğinden hiçbir Müslümanın şüphesi yoktur. Bu konuda şüphesi olanlara sevginin gücünü, sevenin sevgili için neler yapabileceğini hatırlatmamız gerekiyor. Onlar hadis-i şerifleri de büyük bir titizlikle öğrenip aktarmışlardır kardeşlerim. Sevdalarda bet bereket kalmadığı bir zamanda yaşayanlara, gerçek sevgiyi tanımayanlara ve onun gücünü bilmeyenlere bunu anlatmak kolay olmasa bile gönlü peygamber sevgisiyle ışıldayanların bunu anlaması hiç de zor değildir. Esasen bir kimse sevginin gücünü bilse e, ashab-ı kiramı tanısa, onların Hazreti Peygamber'i nasıl sevdiğini öğrense, o eşsiz neslin hadisleri duydukları gibi aktarma hususunda nasıl titizlik gösterdiklerinde hiçbir şüphesi kalmaz. Biz yine de ölüden diriyi çıkaran Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretine sığınarak bu konuda birkaç misali sizlere arz etmeye çalışalım. Dünyada hiçbir insan Resul-i Ekrem kadar sevilmemiş, hiçbir kimse de bir Allah'ın kulunu ashab-ı kiramın Resulullah'ı sevdiği gibi sevememiştir. Hicret gecesinde Hazreti Ali'nin durumunu hatırlayalım. Bu peygamber aşığı Mekkeli gözü dönmüş eşkıya takımının peygamberin kapısı önünde ellerindeki kılıçları hep birden ona saplamak üzere beklemekte olduğunu gözleriyle görmüştü. Buna rağmen Allah'ın Resulü'nü kurtarmak için canını ortaya koyarak onun yatağına girip yatmıştı muhterem kardeşlerim. Kainata rahmet olarak gönderilen bir insanı kurtarmak için can vermek kadar yüce bir şeref olabilir miydi? Hicret yolundaki Hazreti Ebu Bekir'i düşünelim. Geceleyin Sevr mağarasına vardıklarında Resulullah'tan önce mağaraya dalmıştı. Zira gecenin bu saatinde içeride her türlü vahşi hayvan, yılan ve akrep bulunabilirdi. Hazreti Ebu Bekir, Allah'ın Resulüne gelebilecek bir zararı bizzat kendisi göğüslemek istemişti. Mağaradan çıkıp giderken İslam düşmanlarının her yerde bulunabileceğini dikkate alarak Peygamber-i Zişan'ın bir önüne bir arkasına geçmeye gelebilecek tehlikeye göre onun bir sağında bir solunda yer almaya başlamıştı. Onun bu tutumu Resul-i Ekrem'i hayretler içinde bırakmıştı. Muhtelif savaşlarda Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek vücudunu düşman saldırısından korumak için ashab-ı kiramın kendi vücutlarını ona nasıl siper ettikleri bilinen bir gerçektir. Müslümanların bir ara bozguna uğradığı Uhud Savaşı'nda göğsünü Resulullah'a siper eden, ona atılan okları eliyle, koluyla savuşturan ve bu sebeple çolak kalan e, attığı sayısız oklar yüzünden elinde üç yay kırılan Talha bin Ubeydillah'ı e, gözümüzün önüne getirelim muhterem kardeşlerim. Bu peygamber aşığının kurbanın olayım ey Allah'ın Resulü, ne olur uzanıp bakma, düşmanın oku bir yerine değmesin, oklar sana değeceğine bana değsin diye yalvarması, aşktan da üstün değil midir? Demek ki cennetle müjdelenen on kişiden biri olmak o kadar ucuz bir şey değilmiş. Hudeybiye Antlaşması'nda Mekkeli müşrikleri temsil eden Urve bin Mesud, ashab-ı kiramın Resulullah'ı nasıl sevdiğini görünce küçük dilini yuta yazmış, müşahede ettiklerini Mekkelilere şöyle anlatmıştı. Ey ahali! Şimdiye kadar birçok padişahın huzurunda sizi temsil ettim. Rum İmparatoru Kayser'in, İran hükümdarı Kisra'nın, Habeşistan kralı Necaşi'nin huzuruna çıktım. Bu saydıklarımdan hiçbirinin yakınları Muhammed'in ashabının ona gösterdikleri saygıyı göstermiyorlardı. Muhammed'in ashabı kendilerine bir şey emredilince buyruğunu yapmak için yerlerinden fırlıyorlar. Abdest aldığı zaman vücuduna temas eden sudan bir miktar alabilmek için birbirleriyle adeta kavga ediyorlardı. O konuşmaya başlayınca seslerini kısıp can kulağıyla dinliyorlar. Ona duydukları muazzam saygıdan dolayı başlarını kaldırıp da yüzüne rahatça bakamıyorlar. Ashabın peygamber sevgisini bu hayret ve şaşkınlık dolu ifadelerle anlatan şahsın bir gayrimüslim olması bizim için daha da önemlidir. Çünkü hiç kimse sevmediği, hatta nefret ettiği kimselerin lehine konuşmak istemez kardeşlerim. Şüphesiz her devirde sevenler ve sevilenler olmuştur. Sevgilerin gücü aynı olmasa da kıyamete kadar insanlar birbirini sevecek ve sevilecektir. Çünkü sevgiyi yaratıp yüzde birini yeryüzüne indiren yüce kudret böyle istemektedir. Muhterem kardeşlerim, yörüngesine oturan sevgiler yücelir. Ama yörüngesine oturmayan ve mecrasını bulamayan sevgiler ise çıldırmaya kadar götürür. Sevdiği bir artist, bir futbolcu, bir şarkıcı için gözyaşı döken, hatta onlara deli divane olan kızları, oğlanları e, televizyonda görüyoruz. Hayranı olduğu bir şarkıcıya e, sevgisini göstermek için deliler gibi feryat edip göğsüne jilet atanları görünce belki de bu ne sevgi diye e, hayretler içinde kalıyoruz. Fakat gerçek sevgiyi yitiren bu talihsiz insanlar sevdikleri için ağlayıp feryat etmekle kalmamakta, sevdikleriyle ilgili hemen her şeyi bütün ayrıntılarıyla bilmektedirler.
Taraftarı oldukları spor kulübünün eski ve yeni bütün oyuncuların özelliklerini, zafer ve yenilgilerini, mağlubiyetlerini, galibiyetlerini adeta Kur'an'dan bir sure gibi ezbere bilen parmak kadar çocukların var olduğunu hepimiz biliyoruz. Evet, sevgi deyip geçmeyelim kardeşlerim. Bugün insanlar güzel şarkı söylemek, topa iyi vurmak gibi özellikleri sebebiyle bu kadar çok sevilebiliyorsa, insanlara Allah'ın buyruğunu getirmek ve onları alıp cennete götürmek üzere görevlendirilen ve kainata rahmet olarak gönderilen bir peygamber acaba kaç misli daha çok sevilmeyi hak eder? Söylediklerini öğrenip nakletmek ve yaptıklarını aynen yapmak ibadet sayılan bir peygamberle aynı çağda yaşayan kimselerin, sonra da onların çocuklarının o rahmet peygamberini canlarından daha çok sevmelerinden tabii ne olabilir ki? Herhangi bir devirde insanların ilgisi neye yönelik olursa sevgi, çaba ve gayretleri de ona yöneliktir. Bugün insanların kalbini bir artist, bir futbolcu, bir şarkıcı e, sevgisi böylesine hoplatıyorsa, Allah ve peygamber aşkından başka bir sevgiye gönüllerinde e, yer vermeyenlerin e, efendim diye sarıldığı bir peygamberin hadislerini aynen öğrenip nakletmek için sonsuz bir çaba sarf etmeleri pek tabii değil midir? Hele o peygamber benim sözlerimi öğrenip de aynı şekilde aktaran kimsenin yüzünü Allah ak etsin diye dua etmişse, onun sevgisini dünyalara değişmeyenlerin yüzlerini ak etmek ve bu duayı hak etmek için hadisleri aynen aktarmaya çalışmalarında şaşılacak bir şey yoktur. Hadislerin bize sapasağlam geldiğini ilmi delillerle öğrenmek isteyenler aradıklarını usul hadis e, türü kitaplarda bulabilirler. Ama sevginin gücüne inananların başka delil aramaya ihtiyaçları yoktur. Bize de İmam Malik ve sahabe-i kiram efendilerimizin e, Resulullah sevgisinden e, Cenab-ı Hak bir hisse nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Kalın sağlıcakla. Lillahil Fatiha.